Gerçekçi olmak lazım. Bir kere Emevilerden itibaren oluşan din İslam değil. Bunu ben çok kesin olarak söylüyorum. İkinci cümlemi söyleyeyim. Bu İşid olayı Müslümanlar için bulunmaz bir fırsattır.
Neden?
Çünkü derler ya, bir musibet bin nasihattan hayırlıdır diye. Biz yıllardır bunu anlatıyoruz. Yıllardır anlatıyoruz. Yıllardır bunları yazıyoruz. İnsanlara duyurmaya çalışıyoruz. Kimse dinlemiyor. Ama şimdi dinlemek zorunda. Şimdi bakın ben size bir örnek vereceğim. Şey değil, yani hayalci değil. Şimdi bakın şu elimde Kur'an-ı Kerim meali var. Ömer Nasuhi Bilmen. Ömer Nasuhi Bilmen bizim hem Osmanlı hem Türkiye Cumhuriyeti döneminin en önde gelen alimlerindendir. Şurada da onun yazmış olduğu Istilahat Fıkhiye Kamusu vardır. Bu Istilahat Fıkhiye Kamusu'nun ilk baskısını İstanbul Üniversitesi yapmıştır. Sıddık Sami Onar'ın ön sözü vardır. Hıfzı Veldet Velidedeoğlu'nun ön sözü ve takdim yazısı vardır. Gerçekten geleneksel fıkhı en güzel anlatan kitaplardandır. Şimdi bakın ben buradan mesela Mustafa Bey'e vereyim. Şu dördüncü ayetten şu altını çizdiğim yeri bir zahmet okuyun.
Hocam sizin gözünüz gözlük var.
Göremiyor musunuz? Hayır, göremiyorsunuz.
Evet.
Tamam. E siz de uzaktan otur, uzakta oturdunuz. Neyse ben okuyacağım. Başka çare yok.
Süremizi de verimli kullanalım. Ben Hasan Bey'e de dönmek istiyorum bu bölümde.
Bakın şimdi bak. Bak şimdi. Bak şimdi.
Ha, buyurun.
Muhammed Suresi esirlerle ilgili Muhammed Suresi'nin dördüncü ayetine Ömer Nasuhi Bilmen nasıl mana vermiş? Diyor ki e, imdi kafir olanlar ile muharebe, muharebede karşılaştığınız zaman, savaşta karşılaştığınız zaman vurunuz, boyunlarını vurun. Nihayet onların e, onları ziyadesiyle kanlarını döktü, döktüğünüz vakit bağı sıkıca bağlayın. Tamam. Yani esir alın. Sonra da ya meccanen, meccanen yani karşılıksız azat edersiniz esirleri ya da bir bedel karşılığında serbest bırakırsınız. Yani esirlere yapılması gereken iki şey var. Muhammed Suresi'nin dördüncü ayeti böyle diyor. Bakın Muhammed şey Ömer Nasuhi Bilmen ya karşı ya karşılıksız serbest bırakırsınız esirleri ya da bedel karşılığı. Şimdi burada ne diyor Istilahat Fıkhiye Kamusu'nun aynı kişi. Bakın burada üçüncü ciltte üç yüz doksan dokuzuncu sayfa dört yüz doksan birinci paragraf diyor ki harp neticesinde elde edilen esirler hakkında yetkili makam serbesttir.
Hı hı.
İsterse Müslümanların menfaatlerine göre hareket ederse esirlerin savaşçı takımını öldürür. Var mı ayette?
Ondan sonra
Peki hocam, e, reklama gideceğim, sözünüzü bölmek istemiyorum.
gideceksin. Bir dakika bu bitireyim bak.
Hayır, biraz hızlandırarak rica edeyim.
Bak isterse diyor şerlerin def, def için köle ve cariye yapar. Bak burada şey demiyor. Ondan sonra şurada diyor ki burada iki şey var. Hemen kısa, kısaca şey yapayım. beş yüz birinci paragrafta ayette iki tane men ve fida diyor. Men dediği karşılıksız serbest bırakmak, fida dediği fidye alarak almak. Diyor ki esirleri, esirler hakkında men, yani karşılıksız olarak serbest bırakmak caiz midir değil midir konusunda müçtehitler ihtilaf etmiştir. Hanefi mezhebine göre men caiz değildir. Allah diyor ki karşılıksız serbest bırakın. Bak kendi meali burada diyor ki caiz değildir.
Yani bundan ne anlamalıyız?
Yani Allah'ın emrettiği tam tersine çevrilmiş.
Bu IŞİD'in kullandığı ayet bu.
İş, İşid bunu işte kullan. Ayeti kullanmıyor. Ayeti kullansa bütün esirleri serbest bırakacak.
Yani fıkıhtaki görüş.
Fıkıhtaki görüşü kullanıyor.
Ayeti kullansa hiçbir e, hiçbir esiri köle cariye yapamaz.
Hadislerdeki görüş.
Hiçbir esirden, hiçbir kadın esirin cinselliğinden yararlanamaz. Ancak normal bir kadın gibi evlenirse yararlanabilir. Ama burada bakın kendisi yazdığı şeyde mealde diyor ki karşılıksız serbest bırakılacak. Aynı kişi burada böyle diyor. Çünkü bütün mezhepler böyle söyler. Hanefisi, Şafisi, Malikisi, Hanbelisi, Caferisi, Şiisi, Sünnisi tamamı ittifak etmiştir. Yani IŞİD'in yaptığının bu mezheplerden hiçbirisine aykırı tarafı yok.
Peki.
Onu, ama Kur'an'a yüzde yüz aykırı. İşte asıl problem bu.